Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Herkese günaydın hatta. Şu an sabah kahvaltı hazırlayacağım. Pazar günü çocuklarla beraber hep beraber ailecek dışarıda kahvaltı yapacağız. Biz Begüm'de uyandık tabii ki. 1,5-2 saat oldu neredeyse. Ama dedim ki artık diğer çocukları da uyandırayım. Yoksa uyanmayacaklar. Güzel bir dışarıda pazar kahvaltısı yapalım dedim. Şu an 14 derece, dışarısı hafif rüzgarlı ama bilmiyorum, bakacağım kahvaltıyı hazırlamadan önce. Begüm de burada ekmek verdim. Bir tane ekmek yiyor. Ben de güneş kremimi, günlük kremlerimi sürdüm. Saçıma da yeni bir sprey denedim. Şu bebek saçlarını uzatacak mı bakalım. Neydi? Biberiye yağı var içinde spreyin. Bakalım nasıl olacak. Bugün başladım. Mutfağımı da toparlamıştım sabah zaten. Kahvaltıyı çekmeyeceğim. Videoyu çok fazla detaylı uzatmak istemiyorum. Kahvaltıyı sonradan göstereceğim. Herkes uyandırdıktan sonra sizlerle paylaşırım. Bugün de bahçede çapalamam gereken yer var. Orayı çapalayacağım. Çiçeklerimi ektim. Pazardan aldım çiçeklerimi dün. Video çekmedim sanırım. Onları size göstereyim. Ne yapacaktım bir düşüneyim. Fasulye ekmedim. Fasulye ekeceğim bugün. Sonra salatalıklarımı dışarıya eksem mi diye düşündüm ama biraz daha erken, 6-7 dereceye düşüyor geceleri. Biraz onu da bekleyeceğim. Böyle yani. Sonra akşam da mangal yapacağız akşam yemeği olarak. Dünden kuzu eti çıkarttım. Onu şiş olarak kuzu şiş yapacağız. Bugünkü videonun içeriği de böyle olacak. Bizimle sabahtan akşama kadar bir gün geçirmiş olacaksınız. Dediğim gibi birazdan kahvaltıda görüşürüz. Begüm'ü de göstereyim. Begüm de buradaydı ben konuşurken. Begüm ne yaptın? Ekmeği yemek yerine hem yere atmışsın hem de her yeri batırmışsın. Hı? Begüm'le beraber kahvaltı hazırlayacağız. Sonra da ablaları uyandıracağız değil mi Begüm? Şimdi dışarıya kahvaltıyı hazırladım. Dediğim gibi normal sıradan bir kahvaltı hazırladım. Özel bir şey yapmadım. Hep beraber <laughs> kahvaltı yapacağız. <laughs> Kızlar gelemediler. Bahar ekmek koymaya gitti. Buğlem içeceğini yapmaya gitti. Bir toplanıp oturamadık. Biz başlayalım yavaştan. Begüm burada. Böyle dediğim gibi sonra bahçede işlerimiz de var. Kahvaltımızı yapalım. Bize enerji lazım, değil mi? Benim işlerim var bahçede. Ne yaptın Bahar? Efendim? Ne oldu Buğlem?
İlaçım bitti.
Yok mu başka?
Yok.
Var aslında. Ben geliyorum bakayım hemen. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. En sonunda şu çapalayacağım dediğim yere geldim. Çapalarımı da aldım. Ya kürekle belleyeceğim ya çapalayacağım, bilmiyorum. Hangisi kolaysa onu yapmayı düşünüyorum. Begüm yanımda, Buğlem de bana <laughs> yardım edecek çapalama işinde. Bahar'la Belinay'ın da arkadaşları geldi. Onlar içerideler. Eğer birazdan giderse onlar da bana yardıma gelecekler. Böyle Hüseyin de başka işleri var. O da Birazdan gösteririm onun da ne yaptığını. O da kendine göre başka işler yapıyor. Anlayacağınız herkesin kendine göre bir işi var diyebilirim. Ağaçlar da çok güzel çiçek açtı bakın. Kiraz ağacını size göstereyim bir. Kiraz ağacına bakar mısınız? Nasıl bir güzellik. Şurası da erik ağacı. Dut ağacımız sanırım kurumuş. Ama sulamaya devam ediyoruz. Belki canlanır. Buğlem hazır mısın iş yapmaya? Begüm de burada bize bakacak gölgede. Hafif rüzgarlı hava. Şurayı belleyeceğiz, çapalayacağız. Adı her neyse işte şu benim çapam. Şurada da kürek var.
Deli gitti mi çöpü?
Şu kısmı çimen olmayan şu kısmı o çapayla çapalayacağız. Kuru şu dalları alacağız. Onlar geçen seneden. Böyle Buğlem'le biraz çalışacağız. Hava sıcak ama böyle aşırı bunaltıcı bir sıcak değil tabii ki. Hafif rüzgar da var. O yüzden akşamüstü serinliğini beklemiyoruz. Sonra da mangal yapacağız zaten dediğim gibi. Hadi iş başına Buğlem. Şimdi ben kürek aramaya gittim. Belinay'ın arkadaşının annesi de dondurma getirmiş. Kızlar da dondurma yiyorlar.
Baban çıktı mı? Şimdi burayı ekmeğe hazırladık. Ben de soluk soluğa kaldım ve terledim. Gerçekten bu işleri yapmak terletiyor. Bir yandan Begüm de durmuyor. Bu ablası bakar mısın? Yani şöyle tırmıkladım. Düz yapmaya çalıştım. Şurası biraz daha çukur gibi. Sonra tekrar bakacağım. Çapaladım. Buradan makine tam nereden geçiyor bilemedim. Kabloyu kesmemek için sanırım şuradan biraz daha alacağım. Orayı da daha sonra yapalım. Tam bir emin olayım. Kablo kesilmesin. Şuraya da şöyle bir tahta ve şuraya da böyle bir tahta koyup, hatta şuraya da belki koyup burayı da böyle sınırlayacağız tahtayla.
Buraya yoksa tahta koymamın amacı salyangozlar çok geliyor yazın bitkilere. Tahta koyacağım ki onlar geçemesinler. Hem böyle daha güzel görünür diye. Yani böyle tahtayla çevirttireceğim Hüseyin'e. Şimdi buraya ben büyük otları aldık zaten, siz de gördüğünüz küçük otlar da var ama tekrar bir daha çapalarım ekmeden önce. En geç herhalde 1-2 haftaya buraya bir şeyler ekerim. Böyle toprak havalansın diye yaptım. Ve buraya at gübresi dökeceğim. At dökeceğim, sonra tekrar şey yapacağım. At gübresi döktükten sonra tekrar bir daha çapalayacağım işte. Şu otlar bir şey yapsın, ölsün, kalanlar belli olsun. At gübresi getirmiştim. Bura bence böyle gayet iyi oldu. Fasulye, salatalık, kabakları falan işte buraya ekeceğim yani. Çoğu şeyi buraya ekeceğim aslında. Şimdi şu çevresini açacağım. Şu otları alacağım şimdi. Orayı da çapalayacağım. Ağaç hava alsın diye. Şu duta da aynı işlem yapacağım. Küçük olan ağaçlara yapacağım. Büyük olanlara değil. Hem hava alsınlar hem bu yabani otlardan kurtulsunlar diye. Şu da fındık ağacı. Biraz da terledim yani, havada o kadar çok sıcak değil ama dediğim gibi yine de yani toprakla uğraşınca, güç harcayınca bayağı yorulmuşum. Bunları da yaptıktan sonra herhalde şey yaparım. Çünkü Begüm de ağlamaya başladı. Dediğim gibi şunları da çapalayayım, biraz hava alsın. Ağaçlar, babam bunları gitmeden sanırım budamıştı. Şimdi artık bu sene inşallah fındık verir. Bakalım erikte fındıkta bu sene olacak mı? Açtım bu ucun diplerini. Çok fazla da şey yapamıyorum. Belli oluyor zaten, makine şuraya kadar geliyor. Yani aşağı yukarı şurada herhalde kablo var diye düşünüyorum. Tam emin değilim. Şuralarda kablo var. Daha fazla da çapalamak istemedim. Kabloyu kesersek o zaman yani çimleri kesemiyor makine. Kabloyu tekrar ek yapmamız lazım falan. Bayağı bir iş çıkıyor. Yani hiç yoktan iyidir. Az da olsa. Hüseyin'e bir sorup belki biraz daha çapalarım. Tam kablonun geçtiği yerden emin olayım. Çünkü o biliyor, kabloları o yaptı. Böyle yani. Duyduğunuz gibi Begüm de durmuyor. Bunları şuraya atayım. Makineye engel olmasın. Çünkü çimen kesiyor. Makine kendi kendine şarj edip. Çocuklar da durmuyor. Bunları da şimdi karşı ormana atacağız. Sadece zaten ot var.
Begüm de durmuyor. Onu da şey yapacağız. Şuradaki ne Buğlem?
Ne?
Artık gidelim mi? Begüm sanırım uyumak istiyor. Ben de böyle biraz soluk soluğayım. Şu çapayı alır mısın Buğlem? Bu bana yukarıda lazım olacak. Ben de dediğim gibi yorulmuşum. Şimdi Begüm uyuyacak. Ay, güneş de o kadar şey ki. Begüm'ü uyutacağım eve gidip. Ekmediğim ne kaldı? Bir tek fasulye kaldı. Ha, çiçeklerimi de size göstereyim. Fasulye ekeceğim bugün küçük saksılara. Böyle bayağı küçük saksılara gösteririm tekrar. Fasulye de ekeceğim. Biraz böyle bir karış falan büyüdükten sonra burada dışarıda çapaladığım yere ekerim diye düşünüyorum. Artık bir daha saksı değiştirmem. Zaten fasulye de çabuk büyüyor. Şey yapabilir misin Buğlem? Bebek arabasını sürebilir misin yukarıya?
Nein.
Dün ektiğim çiçeklerimi göstereyim. Bunları bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Pazardan almıştım. Şunu şöyle ektim. Çok güzelmiş bunun rengi ya. Bundan iki tane almadığıma pişman oldum diyebilirim. Acayip karınca gelmiş. Ve şunları da papatya gibi olanları da ektim. Böyle buraya koydum. Şu su şelalesinin yanına, ağacın altına. Buraya da bir iki tane lamba almayı düşünüyorum bakalım. Lambalar vardı ama bozulmuşlar. Biz genelde burada oturduğumuz için, mangal falan burada yaptığımız için dekor şeyleri buraya koyuyoruz. Kendimiz yani kendimiz göreceğiz sonuçta. Burası da sabahtan böyle duruyor. Diğer aldığım çiçekleri de öne ektim. Onları oraya koydum. Bunları da ay bu çiçeklerin ismi neydi? Of, biliyorum ya, ne şu an aklıma gelmedi. Bu iki rengi de buraya ektim. Bence çok güzel oldu. Artık akşam yemeğe vakti. Ben o kadar çok yorulmuşum ki hiç yani yemek yapacak halim yok. İyi ki de mangal yapmışık bugün. <laughs> Hüseyin de yine akşam yemeği. Şöyle şişleri dizdik şuna. Büyük kısmını Hüseyin yaptı. Bir de şöyle ben sebze yaptım bu sefer. Ay nasıl alevli. Ve şöyle sosis çıkarttık buzluktan. Onlar sonradan plana katıldı. Kızların arkadaşları çünkü hala burada. Gitmediler. Dedik ki onlara da sosis ikram ederiz. Biraz etlerden ikram ederiz. Yoksa yetmez diye düşündük. Sosis ekmeği de ben sabah almıştım marketten. Evde olsun diye. İyi oldu yani. İçecek falan almıştım. Birazdan herhalde olmuştur artık değil mi? Ateş bayağı harlanmış. Bakalım kızlar ne yapıyor? Begüm de uyudu. Kızlar da oturmuşlar, trampolinde oynuyorlar.
Mangalımızı yaptık. Kızların karnını doyurduk. Kendimiz de yemeğimizi yedik. Üstünden bayağı vakit geçti. Biraz kahve keyfi falan yaptık. Çocuklar da içeri girdi. Artık saat 8'e çeyrek falan var. Bayağı akşam vakti oldu. Ben de fasulyelerimi ekecektim. Hazırladım kaplarını. Toprakla doldurdum. Onları şimdi içeriye alacağım. Ondan sonra fasulyelerimi de ekip çok hafif bir can suyu vereceğim. İçeride duracak. Zaten dışarıda şu an hala duramıyorlar. Sebzeler daha dışarıya çıkarmadık. Böyle dışarıları toplayacağım. Ne var ıslanacak bir şeyler var mı diye onları kontrol edeceğim. Öyle yani size veda edeyim dedim. Videomu sanırım bir video çıkacak kadar çekmişimdir diye düşünüyorum. Bugün bayağı bir uzun gündü. Sabahtan beri dışarıdaydık, kahvaltıdan akşam yemeğine kadar. Bayağı yorulmuşum ben de. İçeride oturup artık kızlarla dinleneceğiz. Onlar da yarın okul var. Yatacaklar işte, hazırlanacaklar. Öyle yani normal bir pazartesi olacak yarın. Şu saksılara koyacağım fasulyeleri. Bunda büyüyecekler. Ondan sonra toprağı dışarı dikeceğim. Şöyle 6 tane yapacağım. Böyle yani bunları ekeceğim. Şöyle ikişer tane ikişer tane ekeceğim eğer çıkmama ihtimali var diye. Bilmiyorum, bu çiçeklerimi de buraya ektik. Bunları gösterdim hatırlamıyorum. Biraz daha toprak attım üzerine. Şu kısımlarına biraz toprağı azdı. Hüseyin de şunu boyamıştı bugün. Bunu Türkiye'de yaptırıp getirmiştik. Yarın çatıya takılacak. Hiç dokunmayayım. Böyle güzel spreyle boyadı. 2 sefer boyadı sanırım. Onun da kendine göre işleri vardı bahçede. Öyle yani. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.